Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hocam aslında tabii çok eksik bir kadroyla çıktı Galatasaray ama güçsüz rakip karşısında galibiyet bekliyorduk. iki birde öne geçtik ama sonunda aslında iki golde de iki savunma hatası, belki bireysel diyebilirsiniz, belki konsantrasyon diyebilirsiniz. Ama golleri maalesef kalemizde gördük. iki iki bitti. Ben ikinci maçta turu geçeceğini düşünüyorum Galatasaray'ın ama neden bu skor oluştu? İkinci maçta ne bekliyorsunuz? Emre Bol, heh, ne diyorsun?
Bu Zalgiris'in e, Zalgiris takımı tabii onlar ligi devam ediyor değil mi?
yirmi
Evet evet tabii.
Yani yirmi iki maç oldu.
iki maç mı yaptı?
Aynen öyle.
Ligde ikincilermiş galiba.
Ve fizik güçleri yerinde haliyle.
E şimdi sen e, kamp yapan bir takımla ligin yirmi ikinci haftası bir takım aynı olmaz. Yani ne kadar kalite farkı olursa olsun kimse şey yapmasın ya.
Doğru.
Bu Galatasaray bunları beşler bu içeride. Yani o, o konuda ben o ben bambaşka şey yani kimse karalar bağlamasın ya gittik orada iki gol yedik bunlardan filan diye.
Ben, umarım ben de öyle düşünüyorum.
Bir suni çim. Suni çim Adeli'yi mahvediyor.
Tabii.
Mahvediyor. Bütün topçularla konuşuyorum. Acayip adele ağrısı yapıyor diyorlar. Suni çim için mesela. Ee, bir de takım daha henüz hazır değil. Geçen seneki takımdan esasında çok fazla farkı bir tek Angelino vardı ilk on birde. Geçen seneki takım sahaya çıktı. Bir tek fark Angelino'nun oluşu.
Hı hı.
Ben de ona çok baktım mesela. Çok dikkat ettim. İyi oyuncu. Galatasaray'da inşallah faydalı olur. E, tabii daha bu takıma girecek oyuncular çok. Yani Icardi girecek. Icardi girecek ne demek? yüzde ellinin daha gelecek demek.
Kaldı ki ben orayı
Zaha gelecek, bir yüzde otuz gelecek sana güç olarak, kuvvet, dayanıklılık olarak.
oraya şöyle bir parantez açayım. Onu da konuşuruz. Bir gerçek dokuz numarayla oynamayınca ne kadar zorlandığını bu takımın, ki Icardi'ye çok bağlısını anlıyorum, gördük. Bir de Barış Alper'in henüz o rol için hazır olmadığını gördük.
Barış geçen sene maşallah ama yırttı çocuk biliyor musun? Yani e, hani o Kerem için ne kadar olumlu şey konuşuyorsak Barış için de aynı şeyleri konuşabiliriz mesela.
Tabii. Doğru.
Barış Alper iyi bir performans gösterdi.
Çok çalışıyor.
Ee, özellikle iki tane Fenerbahçe maçında.
Muazzam. Ama oyun planı tam ona göreydi Emre Bol yani.
Mü, ha, müthiş o oyun.
Tam.
Ya zaten zaten bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Buralara geldiği zaman Galatasaray'a, Fener'e, Beşiktaş'a yırtacaksın. Bu çocukta bunu görüyorum ben. Barış Alper'de bu var. Bir Icardi mi? Elbette değil canım yani. Icardi ile ne diyorum sana? Icardi gelirse Galatasaray'a bir yüzde elli daha gelir diyorum. Daha var. Bundan büyük oran mı var yani? Zaha gelecek, başka transferler var, gelecekler, gidecekler.
E, aldın gene tabii.
E, Torreira yok takımda. Berkay oynadı orada. Yani bunlar Galatasaray önemli dinamikleri. Dolayısıyla hiç karalar bağlamaya gerek yok.
Doğru.
Galatasaray bunları içeride beşler. Görürsün bak yani hep beraber. Ne zaman bir Ağustos, otuz bir Temmuz'da mı?
Öbür hafta.
Öbür hafta hep beraber.
Hı hı.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Icardi ve Wanda Nara İstanbul'a geliyor. Galatasaray'ın yolunu gözlediği Icardi için yeni bir gelişme yaşandı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Icardi ve Wanda Nara Cuma akşam saatlerinde İstanbul'da olması bekleniyor. Uçuş için resmi talep yapıldı. L'Equipe, Arjantin Yıldız'ın Galatasaray'a transferinin tamamlandığını duyurdu. L'Equipe gazetesinde yer alan haberde P S G ve Galatasaray'ın on milyon euro civarında bonservis bedeli karşılığında transfer için anlaştığı belirtildi. Icardi'nin ise Galatasaray'a üç yıllık imza atacağı kaydedildi. Galatasaray'da Torreira için şartlar zorlanıyor. Galatasaray'ın dinamosu Lucas Torreira, Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda Zalgiris ile oynanan ilk maçta sakatlığı sebebiyle takımını yalnız bıraktı. İç bağlarındaki gerilme nedeniyle formasından uzak kalan Uruguaylı futbolcunun tedavisine hız verildi. Özellikle orta sahada Galatasaray'ın büyük problem yaşaması yüzünden yirmi yedi yaşındaki oyuncunun yetiştirilmesi için şartlar zorlanıyor. Torreira'nın durumu ile ilgili olarak önümüzdeki günlerde bir açıklama yapılması bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla otuz bir resmi maçta görev alan Torreira bu karşılaşmalarda bir asist yaptı. Erden Timur'un İngiltere'de bitirmeye çalıştığı iki yıldız. Yeni transferler için İngiltere'ye giden Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur dönüş yolunda yanında iki yıldızı birden getirmeyi planlıyor. Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur gündüz planlanan İtalya seferini iptal edip çarşamba akşamı özel uçakla İngiltere'ye gitti. Manchester'a inen Erden Timur hız kesmeden transfer görüşmesine başlayacak. Erden Timur Manchester United ile Fred için görüşmeler yapacak. Timur burada Manchester ekibiyle bonservis pazarlığı yapacağı ve satın alma opsiyonlu kiralama teklifinin de masada olduğu öğrenildi. Brezilyalı futbolcunun ise Cimbom'a gelmek için istekli olduğu aktarıldı. Erden Timur geçtiğimiz sezon kiralık olarak Galatasaray forması giyen Rashica için de bir hamle yapacak. Sarı Kırmızılı yönetici Norwich City ile görüşüp beklentilerini düşürmesini isteyecek. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu yeniden takıma kazandırmak ve bu bölgedeki problemi giderebilmek için harekete geçti. Rashica'nın kulübü bonservis için ilk etapta dokuz milyon euro talep etti. Cimbom ise teklifini yükseltti. Sarı Kırmızılar altı buçuk milyon euronun yanında bonus maddelerini de eklemek için harekete geçti. Erden Timur hem Fred'i hem de Rashica'yı bitirmek istiyor.
Galatasaray'da da Cedric Bakambu forma bekliyor. Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu ilk maçında Zalgiris karşısında hücum hattında istediği etkinliği sağlayamayan Galatasaray'ın yeni transferi Bakambu iki ikinin rövanşında ilk on bir için hazır hale gelecek. Galatasaray'da geçtiğimiz günlerde takıma katılan Bakambu, Şampiyonlar Ligi ön eleme kadrosuna dahil edilmişti. Maç ve antrenman eksiği bulunan Demokratik Kongolu oyuncunun hafta boyunca gerçekleşecek olan idmanlarda ekstra çalışmalar yapacağı öğrenildi. Özellikle Barış Alper Yılmaz'ın ileri uçtaki vasat performansı sonrasında otuz iki yaşındaki futbolcunun Zalgiris maçı rövanşı için ilk on bire hazırlanacağı bilgisine ulaşıldı. Galatasaray'da da Nelsson'a tam destek. Galatasaray'da Zalgiris mücadelesinde yaptığı bir hata ile gole sebebiyet veren Nelsson, karşılaşma genelinde de vasatın üzerine çıkamadı. Basit hatalarıyla arkadaşlarına zor anlar yaşatan yirmi dört yaşındaki oyuncuya maçtan sonra ise destek geldi. Hem teknik heyet hem de oyuncular Danimarkalı futbolcuyu teselli etti. Okan Buruk ve ekibi Nelsson'un yanında olduklarını belirtti. Galatasaray geçen sezon şampiyonluğun kazanmasında büyük pay sahibi olan isimlerden biri olan Nelsson'u kolay kolay bırakmak istemiyor. Sarı kırmızılı takım başarılı futbolcusu için en az yirmi beş milyon euroluk bir gelir bekliyor. Galatasaray'a iki bin yirmi bir yazına transfer olan Nelsson'un takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'da da Mertens fark yarattı. Önceki gün Zalgiris maçında Galatasaray adına on numarada Yunus Akgün forma giymişti. Ancak takımdan gönderilmesi beklenen genç futbolcu altmış bir dakika sahada kalmasına rağmen vasatın üzerine çıkamadı. Onun yerine dahil olan Mertens ise fark yarattı. Belçikalı hücum oyuncusu oyuna girdikten sonra takım arkadaşlarını yönetip pozisyonları hazırlayan isim oldu. otuz altı yaşındaki deneyimli oyuncunun rövanşta ise bu kez ilk on birde başlaması bekleniyor. Galatasaray'la bir yıl daha sözleşmesi bulunan Belçikalı futbolcu geçtiğimiz günlerde verdiği röportajda bu sezonun kariyerindeki son sezonu olabileceğini söyledi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.